Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararlara göre katma değer vergisi %18 olan ürünlerde %20'ye, %8 olan ürünlerde ise %10'a çıkarıldı. Deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, bebek bezi gibi temel ihtiyaç ürünleri ve yeme içme sektöründe KDV Mart'ta %18'den %8'e inmişti. Bugün yayımlanan kararla söz konusu ürünlerdeki KDV %10 olacak. Mobilya, beyaz eşya, elektronik ürünler, otomobil, sigara ve alkol gibi pek çok kategoride ise KDV %18 olarak uygulanıyordu. Bu oranda %20'ye çıktı. Daha önce 6019 TL olan yurt dışından getirilen telefon harçları 20.000 TL'ye çıkarıldı. Şans oyunları hasılatından alınan vergilerde ise spor müsabakalarına dayalı müşterek bahislerde 10, at yarışlarında %14, diğer şans oyunlarında ise %20 olarak uygulanacak.
Sağrısında bariyer dibinde 5 numaralı Kasman Bey.
Yargı, noter, vergi yargısı, tapu ve kadastro, konsolosluk, pasaport, ikamet tezkeresi, çalışma izni, çalışma izni muafiyeti, vize, Dışişleri Bakanlığı tasdik, gemi ve liman, imtiyazname, ruhsatname, diploma ve trafik harçlarını kapsayan 492 sayılı Harçlar Kanunu'na bağlı tariflerde yer alan maktu harçlara %50 oranında artış yapıldı. Devlet bütçesinde önemli yer tutan KDV, bütçe gelirlerinin yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Bütçedeki en büyük kalem KDV'den sonraki en önemli iki gelir kaynağı ise özel tüketim vergisi ve gelir vergisi. Bu hafta TBMM'ye sunulan bir torba yasada 2023 için kurumlar vergisinin %20'den 25'e çıkarılması, motorlu taşıtlar vergisinin ise iki katına çıkarılması bekleniyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yürütmesinde 3605 sayılı Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 28. madde gereğince verilen kararda 10 Temmuz 2023 tarihinde yürürlüğe gireceği bildirildi.